Merhabalar dostlar, 17 Şubat 2025 arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselere şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. DMSH, Akçansa ve Bigen arkadaşlar bugün taban olan hisseler olarak karşımızda. DMSH 2 milyon 600 bin tabanda bekleyen emri var. Akçansa'da 166 bin, Bigen'de de 941 bin adet tabanda bekleyen emir var gözüküyor. Son 7 günlük işlem hacimlerine baktığımız zaman arkadaşlar burada en fazla oran olarak tabanda bekleyen adetlerin oranına göre baktığımız zaman DMSH'ın arkadaşlar yarın durumu da pek iç açıcı gözükmüyor. Taban olacak demiyoruz arkadaşlar ama tabanda satış için emir bekleyen yaklaşık yarım günlük emir var, haberiniz olsun, gözüken bu şu anlık. Ve bakalım arkadaşlar hedeften başlayalım tavan olan hisselerde de. Şimdi hedefin 3 milyon 200 bin, TDGYO'nun 79 bin, Enda'nın 4 milyon 159 bin, Arena 166 bin, Daka ile 7 bin lot, Selva 3 milyon 200, Pehol 2 milyon 41 bin, Şeker Yatırım Menkul Değerler 3 milyon 58 bin, Koleksiyon 2,5 milyon, Akdeniz Yatırım Holding 919 bin, Peker Gayrimenkul'de 66 milyon lot tavanda bekleyen hisseleri var gözüküyor. Daha doğrusu emirleri var. Arkadaşlar yarının en şanslısı iki tanesi biraz göz önünde. Birisi Selva. Son 7 günlük işlem hacminin ortalamasına göre %84 arkadaşlar tavanda bekleyen emri var gözüküyor. Arkasında koleksiyon mobilyada arkadaşlar %81 olarak karşımıza çıkıyor. Yani tavandaki adedin son 7 günlük işlem hacminin ortalaması arkadaşlar baktığımız zaman bu iki hisse biraz kuvvetli gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.